Hepinize selam arkadaşlar, bugün birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda Kaan ile Alperen var, hoş geldiniz. Arkadaşlar hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hey.
Hoş bulduk. Konsantrasyonumu bozdum.
<coughs> Kaan bekle, biz buradan buradan vuracağız. Adamı alacağız. Sen ultini at buraya, tamam mı? Gel at. At ultini.
Aa, aa, ulti niye ultimi atıyor? Gaza getirdin beni.
Yok, öldüm.
Adam çok güzel bir mermi kullandı.
Arkadaşlar bu ayrımlı ayrım haritasıydı değil mi?
Evet.
Ayrım haritasına girdik. <laughs> Haritasının haritanın adını daha çok iyi söyleyemedim. Hadi hayır hayır öne geçtiler. Kaan oynasana. Kaan mikrofonunu Kaan mikrofonunu kapatmış.
Kaan gitti galiba.
<laughs> Hayır hayır. Oo. Kaan mikrofonunu aç, mikrofonu kapalı.
Aa, dur şey gitti. Ha, tamam öndeyiz. Değilmişiz.
<laughs> Kaan dikkatli ol ol. Öndeyiz öndeyiz öndeyiz. Öndeyiz.
Geldi.
Yes, tamam. Arkadaşlar geriden geldik, kazandık be. İşte biz de böyle bir adam adamlarız. Kupama bakar. Kaan sen şeyi açsana. elli altını alsana.
Ben de başlatayım mı videoya?
Başlat.
Dur o zaman Mobizen'i hemen açıyorum ve başlıyorum.
Ya Kaan neden ikide bir mikrofonunu kapatıyorsun? Arkadaşlar sanki Among Us'tayız. Among Us. Among Us pardon. Among Us. Among Us.
Ha, açıldı Mobizen.
Among Us. <laughs> Among Us. Among Us. Kaan mikrofonun kapalı.
Dur baş.
Ya az önce büyük kutu açtım, yine bir şey çıkmadı.
Alp, Kaan sen neden ikide bir mikrofonunu kapatıyorsun?
Ya olabilir öyle şey. Evet. Hadi şimdi bakalım
Alperen hazır ver.
Ben de baş.
görevlerde. Sizce ne alayım? Ben Rose alacağım.
Bulda kal, bulda kal kaleyi. Çünkü arayı kırıyorsun. Bulda kal, bul al, arayı kırıyorsun. Beyler facecam açayım mı facecam'i?
Hayır, araya kırıyorum da Rosa'da da bir görevim var ve Rosa daha güçlü.
Merhabalar.
Tam başlatıyorum.
Hadi devam.
Uuu.
Başlatıyorum.
Merhaba. Merhaba.
Dur.
Merhaba. Ben bunu çok seviyorum. Diğeri nerede? Diğerini bulamadım.
Hadi hazır mıyım? Hazır hazır.
Ben verdim.
Vermedim, az önce verdim. Hadi Alperen.
<laughs> Arkadaşlar ışık kapalı oynayacağım. Hadi hadi Alperen hadi.
Arkadaşlar sıcak bölge ayrım haritası oynuyoruz.
Alperen de bir yandan videoya giriyor arkadaşlar. O da girdi. Ben size bakamayacağım arkadaşlar böyle çünkü böyleyken size doğru bakıyorum. Oyuna odaklanacağım.
Videonun arkadaşlar MySQL'i istiyorum.
Hadi.
Ee, Çağan arıyor, bekle. Çağan bekliyorum. Biraz sonra arayacağım.
Alperen.
Arkadaşlar biraz sonra Çağan'la da video çekeceğim. O yüzden Çağan'a da söz vermiştim derslerim bitince video çekeceğim. Kanka biz Çağan'la oynamayacak mıydık akşam?
Oha. Yargı dağıttım be. Abi yargı dağıttım ben. Alperen değil mi?
Alperen. Alperen Çağan'la da oynayacağız zaten.
Tamam.
Alperen oyna. Adam geldi hala oynamıyor ya.
Adamı sıkıyorum. Mermim yok.
Tamam yendik yendik.
Ben şu an beyler kaça kaç olduğunu bu arada siz söyleyin. Ben kaça kaç olduğunu göremiyorum ya. Facecam'im açık.
ona kırk bir, ona kırk bir, ona kırk bir.
ona kırk bir mi?
Evet. Aa, ona kırk bir diyorum ya, yüze kırk bir.
yüze mi? <laughs> Merhaba arkadaşlar. Hu hu hu.
Hayır. Hayır.
Böyle mi yaptı? Yok yok arkadaşlar. Hiç göremiyorum. Alperen kapattı. Eh.
Hadi.
Dur dur Alperen kapattı. Ne kapattın?
Alperen'i at. Alperen'i atsana.
Alperen. Bekle mesaj atıyorum cevap versin.
Hani Çağan'ı arayacaktı ya.
Onunla mı oynar o?
Evet. At onu şey.
Bekle bir cevap yazsın. Cevap verken ben hiç kimseye atmıyorum. <laughs> Kesin Çağan'ı arayacağım der, onunla oynayacağım der ha.
Onunla oynayacağım demezse Çağan'ı arayacağım ben.
Ya da ya da dostluk maçına gireriz çifte çift. Çağan'la video çekeceğim.
Çağan'la video çekeceğim zaten.
Gelen var mı? Abi zaten hayır abi.
Hayır.
Dostluk maçı olursa geliriz ama.
Hayır ya, dostluk maçını bırak şey yapalım.
Hayır de, hayır de, hayır de, hayır de.
Sonra diyelim.
Hayır.
Sonra dedim.
Sonra. Atıyorum onu.
Tamam.
Bekle ya. Abi ya ne yaptı? Tımımımı. Ayrıldım. Kaan davetimi kabul et.
Çık.
Ya Kaan.
Ha, dur pardon. Ben ya Alper'i davet ettim.
Yiğit arayayım mı?
Ya hayır ya.
Yok yok.
Şurada sakla.
Olmaz olmaz. Zaten vakti yok onun.
Hı.
Kaan ben ne alayım? Bekle. Kaan ben nani kasabilir miyim? Beşinci, beşinci seviye yirmi dört kupa.
Ya tamam, istediğini yap. Alper video, ay Eymen videoda mısın?
He?
Videoda mısın?
Evet. Oha bayağı bir karanlık bastı. Arkadaşlar oha için çok özür dilerim. Videodayım Kaan. Hatta şu an kameram bile açık.
Ha tamam.
Beni görüyorlar. Arkadaşlar yeni stilim nasıl? T R Eymen ne yapıyorsun kankam? Oo. Ben mi öldürdüm?
Eymen istiyorsan şey e, ben sana Eymen ben sana Gmail veririm istersen.
Arkadaşlar ben facecam'i kapatacağım.
E, sen bana çektiğim videoyu atarsın. Ben de şey onu montajlarım, olur mu?
Olabilir. Kaan beni koru, beni adam akıllı koruyabilir misin?
Hani şey yaparım. İstemediğin yerleri keserim.
Beni güzelce koruyabilir misin? Bir dakika ilk önce şu B'yi öldürelim.
E, şurada, ben yedi yüklü bir Rosa'yım yani. Ama sen kendini koruyun.
Oha! Heh. Tamam. Kaan şimdi ultimi atıyorum, beni koru. Tek başıma bir şey yapamam zaten.
Tamam.
Dur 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 koru. Ona gitmeyeceğim. Bir yüklük. Dört yüklük adama gittim, öldürdüm tek ultiyle. Şşş. Of çok güzel vurdu bana ama. Ölmedim. Beni ne yaptı? <laughs> Oo çok güzel tek yedi. Kaan alırsın değil mi? Ben şu yükü alayım. Kaan hani şeye şeye buff geldi ya. Nani o çok güzel oldu ya. Atışım menzili uzadı ya.
Hı.
Eğer atışıma menzili uzamasaydı ben Surge alamayacaktım. Menzilim yetmiyordu.
Hı.
Arkadaşlar normalde beşinci seviye değildi. Tabii ki de birinci seviyeydi. Ben on dört bin beş yüz yaptım. Gördüğünüz gibi.
Eymen, dostluk maçında bir ve bir atalım mı?
Yok Kaan ya, gel kupa kasalım. Bugün bayağı kupa kas.
Yok bir şey yapalım.
Tamam.
Bak.
Davet et beni.
Savaş topu. Bekle, harita bakıyorum.
W W E mi?
Hadi Kaan.
Hayır. Bakıyorum hangisi daha iyi diye.
Tamam ya. Bari davet et beni.
Ha.
Süper stadyum. Ne yapacağız? Kaan hani senin haritan vardı ya, onu açsana, arkadaşlar onu görsün.
Tamam.
Arkadaşlar bakın ben buna kostüm de aldım hatta bu hesabı otuz dokuz taşa.
Aa, bu, bu şey değil, boş ver. Diğer, bize başka bir videoda gösteririz.
Kaan hadi ya ne olur. O zaman tamam arkadaşlar bir dakika bekleyin beni.
Tamam.
Geliyorum hemen. Boom. Evet arkadaşlar. Ben Kaan ben Mike Kaan.
Tamam, davet ediyorum seni.
Ben bu o hesaptayım, ben pro adamdayım.
Çık.
Neden?
Şeyden çık, takımdan çık. Aa, dur ben kabul ettim. Allah Allah. Ha tamam.
Pusu cenneti mi?
Pusucu cennet.
Arkadaşlar F P'nin çok güzel. Ben normalde Dynamike'ını alacaktım ama Kaanlar da bana dedi ki Eymen git şey al, F P'ni al. Ben de onu, onu alayım dedim, aldım. Şu farka bakar mısınız? Bırak. Arkadaşlar basarken bırakacağım, hangi şey gelir bilmiyorum. Bekleyin, olmadı.
Hadi.
Dur. Tamam kostüm. Şaka şaka, kostümlü bir karakter değil. Oo! Arkadaşlar bakın bende bu da var. Çok eski zamanların kostümü. Bu tek bende var.
Hadi. Al. Kupa bul.
Tek ben.
Ha, tamam buldum. Hadi.
Tabii tek bende değil arkadaşlar da yani. Bende güzel. Çok aa yan yana doğmadık. Oha he. Direkt hesaplaşma değil mi? Sen ne aldın? Ay! Aa bir yanlışlıkla aksesuar mı kullandım?
<laughs>
Ben
Nasıl?
Abi ben şeyi deneyeceğim ya. Maxken Nani deneyeceğim. Maxken Nani nasıl? Hadi kanka pusu cenneti kalsın.
Yok yok. Başka bir harita bakıyorum.
Kendi yaptığın haritalara bak.
Hayır.
Ya.
Tamam bu şunu seç.
Top. Aha, hayır.
Dur. Pardon ya, seni taraf değiştir şuraya.
Hmm.
Tamam. Botları kapatıyorum.
Nubları mı?
Botları dedim.
Hmm, tamam hadi hazır. Bunlar aksesuarı iyi arkadaşlar. Aa!
Ama ben diğer aksesuarını aldım.
<laughs> Zıplamayı mı?
Hı?
Ben onu sevmiyorum. Aa! Hayır. Hayır Kaan atma. Bekle biraz daha. Bekle ne olur. Bekle. Bak ben de bekliyorum.
Bak. Senin bu yaptığın bak bir daha affetmeyeceğim.
<laughs> Bu aksesuarı almanın cezası. Zıplasana bakalım gerçekten o aksesuarı mı seçtin?
Ya istemiyorum, çık.
O hayır ya. Hayır. Kaan bekle beni ne olur.
Hayır.
Ya.
O dediğim bir kere olur.
<laughs> Aksesuarım da kalmadı arkadaşlar. Kötü olan o. Kaan cevapları ne? Ben kötü olan senin önünü kıramıyorum yarım saattir. Hayır hayır ultisi doluysa ayvayı yerim. Hayır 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 Kaan. Kaan hayır. İzin vermedim. Kaan mikrofonun kapalı.
Farkındayım.
Farkında. Abi bu ne? Atamıyoruz. Brock ne yapıyor bu arada da? Olur atma be. Atma atma. Kanka. Şşş. Oh tamam. Top benim tam dibinde bu arada. O benim önümü kırmış. Ben neden kıramadım? Yarım saattir kıramıyorum. Gerçekten zıplama aksesuarını almış. Onu demin gör. Of Kaan. Kaan hayır hayır hayır. Ya Kaan mikrofonunu aç. Kaan bana ga- galiba küstü arkadaşlar dedim.
Tamam.
Barıştı.
Hayır. Kaan. Kaan şimdi hangi V S yapıyoruz? Piper V S hadi.
Tamam.
Bunda Piper olması gerekiyor.
Bekle. Şey yapıyorum. Bu arada rahatsız etmeyi al- alayım. Bekle.
Ben de aldım.
Ee, ya-
Zaten katılamazlar ki. Botları kapalı olduğu için katılamazlar.
hayır ondan değil. Ben tablet şeyden aldım. Bekle. Ee, şimdi benim bir şey yapmam lazım. Ne? Bekle.
Kim izliyor?
Şu maçı biraz izleyeceğim. Neden? Çünkü şu maçtan bir o hani atladığım parça var ya, at, atlayıp gol attım. Onu bir şey yapıyorum. Kaydediyorum.
Atlayıp attığın mı?
Hani at, seni sen bu ateş ediyorsun üzerinden atlayıp gol attım ya. Onu.
Hmm.
O güzel değil mi?
Ben ben de şu an onu izletiyorum.
Şu an sen neredesin? Şu an sen gidiyorsun. Ben doğdum.
Kaan ben seni orada ama ne öldürdüm be. Orada habersizdin değil mi?
Nerede?
Hani aksesuarımla öldürmüştüm ya.
Hı hı.
Habersizdim bayağı bir.
Bak doğdun şimdi. Bak şurada aksesuara basıyorsun.
Sen benden daha önce yapıyorsun. Seni bu arada şu an kayda mı alıyorsun?
Evet. Kaydı alacağım.
Yani benim, benim sesim geliyor mu?
Ne yapacağım biliyor musun? He, bak sonra mesela başka başka bir haritada sa- hesaplaşmada böyle yaptığım havalı hareketleri bir kıs yaptığım sadece bir kısmını keseceğim. Sonra onları birleştireceğim. Birleştirip koyacağım.
Hmm. Birleştirebiliyor musun sen?
Bir de arkasına müzik koyacağım. Bir de kapak fotoğrafı yapabilirsem çok güzel olacak.
Sen yapabiliyor musun?
Evet.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Şu an ikimiz de öldük.
Ben de oradaydım değil mi? Yok yok orada değilmişim. Bizim sesimiz mesela şu an kameraya yansıyor mu Kaan?
Ha.
Ha?
Apple'da yok. Apple'da yok öyle bir şey.
Aa!
Hı hı.
Mesela benim sesim şu an senin çektiğin videoya gelmiyor mu? Hı?
Hı hı.
Şu an...
Tamam, çıkı, çıkış yaptım. Tamam, şimdi ne yapıyoruz? Mor Cennet Piper.
Tamam.
Mor Cennet yok mu artık?
Aa!
Ha yok, yanlış yere gelmiş. Ödül alanına gelecek.
Öf.
Aç aç mor cennet. Piper seçtim ben mor cennet. Bekle. Hadi hazır. Piper seçtin değil mi?
Hı hı.
Piper versus. Abi şu mavi yıldız var ya, çok iyi olmuş. Eşitlik olduğuna çok iyi. Sen beni oradayken öldürebilirdin. Ben o yüzden yapmadım o hamleyi. Oha. Şş, benimki o kadar fazla alamazdı. Almadı da. Ah. Kaan ne yapıyoruz biz? Ah! Değmedi. Hayır. Abi kırk dokuz canlıyım. Oo değmiyor. Oha arkadaşlar. Değdiremiyorum. Abi değmiyor Kaan sana. Son bir şundan var. Başka da yok. Of çok güzel değdirdim. Kaan durmayı düşünüyor musun? Aa o yıldız gücünü seçmiş. Tüh. Neredesin? Dibime gelsene. Oha değmedi. Ya Kaan, Kaan gel artık. Kanka bari bir yıldız aldır gel lütfen. Kanka videodayım, yapma ya. Yapma ya. Yapma. Piper'da bu kadar kötü oldum hiç kimse de görmemiştim. Tek Kaan bana gösterdi. Bu taktiği yapacağını biliyordum. Zaten o yüzden geldiğim gibi geriye kaçtım. Abi ben şu an öldürsem bile öne geçemiyorum. Kaan sen neden hiç konuşmuyorsun?
Konsantrasyon.
Abi bu ne ya? Bu ne? Sen de öldürdüm.
Allah, yendim yendim. Net yendim.
Yani öldürsem bile öne geçemiyorum zaten. Hayır. Kaan şimdi hangi V S biliyor musun? Mor. Kanka her zaman mor cennette kal.
Dur şimdi bekle. Ee, şimdi bunu da videosunu çekeceğim.
Kaan öyle çok uzun olur.
Ee, hemen ya. Zaten kaç dakika sürmüş? iki dakikalık maç.
Kaan ben o zaman şey aldım. sekiz bit V S'ye gireceğiz. Tamam mı?
Tamam. Tamam. İzliyorum, sen de izle o sıra.
Ben Brawl T V'ye girdim.
Bu arada ben hiçbir aksesuarımı boşa atmadım. Hepsini vurdum.
Hı hı. Brawl T V nasıl yüklenilmedi be? Kanka
Sen iki
Kaan.
Bekle.
Ne oldu? Neden konuşuyorsun?
Alp, e, Alperen arıyordur.
Kabul etmesene ya, şey yap. Onu aramaya ekle. Onu aramaya ekle sadece. Öyle mi yapacaksın?
Hayır bekle.
Ne yapacaksın Kaan, söyler misin?
Hayır ay, sen Eymen'le oynuyorum diyeceğim.
Hmm. Aç, yani açacaksın mı?
Hayır. Mesaj yazıyor.
Hmm. Video bitti mi?
Hayır izliyorum hala. Bekle. yirmi saniye var.
sekiz bit V S'ye giriyoruz. Evet arkadaşlar, çok güzel oynuyoruz. Göktaşı kuşağı süperli suplex sesi. Kanka sence oyunun en güzel aksesuarı kimindir?
Bence şeyindir.
Arkadaşlar oyunun en güzel aksesuarı ne?
Bence bilmiyorum ki.
Tahmin edersin. Arkadaşlar bana göre en güzel aksesuar Dynamike ve El Primo'nun bana göre.
Leon'un. Bence benim.
Kanka bana göre de Dynamike, El Primo.
Dynamite'ın bir de şeyin. Leon'un bir de galiba Colt'un olabilir.
Ve El Primo'nun. El Primo'nun da var bence ya.
Bu seferki bir değişiklik yapayım mı? Videoyu oynarken çekeyim. sekiz bit yapmayalım.
sekiz bit yapalım. Hız, yani çok yavaş ya, çok zor olur.
bin yapalım. Bir bir. bin yapalım.
Hayır hayır, yavaşken çok daha zor olurdu ama sen bilirsin. Yani zorlaştırmış olurduk da o yüzden dedim. Şunu, bunu böyle, bunu böyle arkadaşlar. Hadi hazır.
Tamam.
Pembe pembe, kırmızı kırmızı, sarı sarı, mavi mermi.
Hani bir ya ne?
Kanka ben de sen bir aldın diye düşündüm.
Ya. Ya.
Yemin ederim kanka sen zaten beni alırsın ki her türlü. Aa.
Ya of Eymen ya.
Kanka ben vallahi ben senin şey aldığını düşündüm.
İnanmıyorum.
Yemin ederim ya, inanmıyor bana ya.
Kesin troll olsun diye yaptım.
Yemin ederim inanmıyor çocuk. Allah Allah. Şş, oğlum kendini şarja takma.
Oo, benim bir tane aksesuarım kalmış. Ben iki tane kullandım mı? Kullan artık. Yarım saattir basıyorum, bir türlü kullanmadın.
Ya
Ne oldu ya?
aksesuara basmıştım, tam öldürdün beni.
<laughs> Kıyancığım bir dahakine.
Ya senin kadar hileci bir şey birisi görmedim ben.
Tamam bir dahakine tamam tamam şey alacağım, sekiz bit alacağım.
Küstüm, ben oynamayacağım, bitirdim burada.
Oğlum vallahi billahi ben şey bir bir al dedin ya, bir vs yap dedin ya, ben de o yüzden bir almıştım. Senin bir aldığını sandım. Baksana zaten öne geçtin. E, oha iki saattir şey oynuyor. Alp Kaan sen ne yaptın öyle bana? Brrrt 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 brrrt. Brrrt brrrt. Piu piu piu. Piu piu piu. Ya Kaan geçme ama şöyle taretin arkasına ya. Ne musun? Al işte ya, noob gibi oynadın Kaan ya. Yayınlamayacağım ben bu videoyu.
Ha tabii yenilince.
Tamam hadi üç sıfır yeniyorsun ya. Bir seç bir.
Tamam bir bir. Bir seç.
Seçtim. Ben bu sefer aksesuarlarımı değiştirdim. O aksesuarla deneyeceğim bir kere. Ve yıldız gücünde. Ve
Anında dolum dedim çünkü senin seçtiğin çok saçmaydı.
neden?
Çünkü zaten bir kere ölünce bir kerelik oluyor.
Oha kanka.
Anında dolum daha mantıklı.
Sağ, bak bir dakika oyun bir başlamasın. Sağ tarafa gel, en üstte El Primo var. İnanmıyorum.
Biliyorum onu.
Ha ben gö- daha yeni gördüm. Ben görmemiştim onu.
Yıldız gücünü değiştirmemişsin.
Unuttum. <laughs>
Ha dur saklanacağım böyle bitsin. E, yıldız da bende ya. Ha dur sendeymiş.
Haberin yoktu. Çıç bum. Çat. <laughs> Bir dakika dur dur git git. Git ya git ya. Koşturun arkadaşlar. Sator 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 sator. <laughs> Hayır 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 ben o aksesuarı almamıştım. Mavi yıldız da bende. Çok güzel. Ne zıpladığını sandım. Ama zıplamadın. Çok güzel. Kaan neden konuşmuyorsun?
Yes. Kaan ya Kaan konuş hadi ne olur. Çat. Çat.
Konuştum. Memnun musun?
Ne?
Konuştum diyor. Memnun musun?
Evet.
Senden nefret ediyorum.
<laughs> Sen beni bir hayatta alamazsın Kaan. Bir dakika. Bir türlü alabilirdin, o da sırf yavaşlatma yüzünden. Aksesuarı gelsin. Benim seni acilen öldürmem gerekiyor. Aa, bir
Hayır ya. Bir puanla sen yendin. Sen yendin.
yıldız. <laughs> Şimdi sekiz bit versus değil mi?
Ee,
Şey, Kaan e, kapat ama kardeşinle oynayayım birazcık.
tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar iyi akşamlar de.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu bitiş böyle oldu. Ve böyle de kalacak galiba. Neyse arkadaşlar. Böyle kalacak değil tabii ki de. Evet arkadaşlar, bir videonun daha da sonuna geldik ve bay bay.